9. sınıf tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir sınav öncesinde muhteşem bir çalışmayla sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz bundan önceki videolarda birlikte sınava hazırlandık hep ve 90-95 yüzler, aman Allah'ım, hep böyle yüksek notlar havada uçuşmuştu. Yine aynı şekilde bomba gibi bir sınava hazırlanıyoruz. Ne yaptım? Öncesinde ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın biliyorsunuz örnek bir soru listesi vardı. Onları şöyle bir inceledim. Sonra çeşitli şehirlerin senaryolarına baktım ve çıkması en muhtemel olan bir öğretmen gözüyle, biliyorsunuz aynı zamanda ben de derslere giriyorum lisede. Dolayısıyla nereler önemli, ben olsam nereleri nasıl sorarım mantığıyla soruları hazırladım ve bomba gibi bir sınav kağıdı sonuç itibariyle ortaya çıkmış durumda. Bu sınav videosundan sonra sınavdan 90, 95, 100 almak bundan önceki sınavlarda olduğu gibi hayal olmayacak, gerçek olacak. Ne için buradayım? Basiti daha da basitleştirmek için buradayım. İnanın bu videodan sonra sınav sizler için çıtır çerez olacak. Derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir isteğim var. Bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve yine videonun açıklamalar kısmında WhatsApp linkimiz var. Biliyorsunuz 9, 10, 11 YKS olmak üzere WhatsApp gruplarımız, kanallarımız mevcut. Onlara da katılırsanız çalışmalarımızdan anlık haberdar olursunuz. Yine soru paylaşımlarımız, PDF'lerimiz vesaire her şey orada. Öyleyse hazırsan ben bu sınavdan 100 alacağım, bu sınav kağıdını sınavda parçalayacağım diyorsan ben ekranı değiştirdim. Haydi bakalım sorularımız gelsin diyorum. Ne diyoruz? 2023-24 eğitim öğretim yılı 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 2. dönem 2. yazılı soruları gelsin bakalım. Şuraya hemen isminizi yazıyorsunuz. Ben de yazayım ki sizler benim notumu şuraya verebilirsiniz. Hadi bakalım, ilk sorumuz şu kazanımla ilgili, diyor ki roman türünün edebiyatımızdaki ilk örnekleri hangi dönemde verilmiştir? Bu dönemde roman türünün edebiyatımıza gelmesinin sebebini dönemle ilişki kurarak belirtiniz. Bir kere şimdi biz Tanzimat döneminde değil mi? Tanzimat döneminde bu romanla tanışıyoruz. Peki neden Tanzimat? Çünkü Tanzimat dönemi biliyorsunuz 1860 yılında Tercümanı Ahval gazetesiyle birlikte başlıyor ve yüzümüzü batıya dönüyoruz. Buradaki yön olarak batı değil, yani batı medeniyetini örnek almaya başlıyoruz. Gençlerimiz batıya gidiyorlar, Avrupa'ya gidiyorlar, orada okuyorlar. Avrupa edebiyatını yakından tanıyorlar ve oradaki romanları Türkçe'ye tercüme ediyorlar. İşte romanla tanışmamız bu yüzdendir. Peki o dönemde sadece edebi anlamda sanat olarak mı yüzümüzü batıya döndük? Hayır, hep ne diyoruz? Edebiyat sosyoloji ilişkisi. Yani bir dönem nasılsa o dönemin özeti de edebiyattır, sanattır. Toplum, devlet yüzünü batıya dönmüştür ve sanat da dolayısıyla bununla birlikte dönmüştür. Unutma, bu edebiyat sosyoloji ilişkisi, yani edebiyatın dönemle net ilişkisini ortaya koymaktadır. Bunu da yine sınavda yazarsanız alacağınız puan tam olacaktır.
Dolayısıyla tekrar söylüyorum, bu dönemde Osmanlı yüzünü batıya dönmüştür. Batıyı tanımaya çalışıyoruz. Dolayısıyla edebiyatta, sanatta bundan etkileniyor ve batı standartlarında bir edebiyat oluşturmaya başlıyoruz. Bunu da yine bu soruda belirteceksiniz. Kendi yorumlarınızı yazacaksınız. Şimdi ikinci soruya geldik. Diyor ki aşağıda yer alan ilk roman örneklerini yazarlarıyla açıklayınız. Bak çok önemli. Hemen Türk Edebiyatı'nda ilk çeviri romanın Telamak olduğunu ve Yusuf Kamil Paşa'nın bunu çevirdiğini yazacaksın. Türk Edebiyatı'nın ilk roman Taşuku Talat ve Fitnat kimindir? Şemsettin Sami'nin. İlk edebi romanımız İntiba. Tabii ki yazarı Namık Kemal. Batılı tekniğe uygun ilk başarılı romanımız Mavi ve Siyah'tır. Unutma, Servet-i Fünun döneminde kim yazmıştır? Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır. İlk psikolojik romanımız Eylül'dür. Kim yazmıştır? Mehmet Rauf. İlk tarihi roman Cezmi'dir. Yine yazan unutma Namık Kemal. Bu ilkler çok çok önemli. İlk realist romanda Araba Sevdası'dır ve yazan Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Bunu da çok iyi bir şekilde bilmenizi tavsiye ediyorum. Sınavda çıkma ihtimali var. Şimdi gelsin üçüncü soru. Diyor ki burada hangi anlatım tekniği ağır basmaktadır? Diğer anlatım tekniklerden üçünü sayınız. Anlatım teknikleri bak neler olabilir? Mesela anlatma tekniği var mı? Var. Anlatma tekniği. Başka özetleme tekniği vardır. Başka iç çözümleme tekniği. Başka iç konuşma tekniği ve bilinç akışı tekniği. Peki şimdi gelelim asıl soruya. Şimdi burada en önemli teknikler iç çözümleme, iç konuşma ve bilinç akışı tekniğidir. Şöyle yanına bir yıldız bırakalım. Neden önemli? Çünkü her zaman karşımıza çıkma ihtimali var. O yüzden mutlaka biliyorsun. Tabii ki bundan sonra modernist, postmodernist romanla birlikte farklı teknikler de ortaya çıkmıştır. Pastiş gibi, parodi gibi, ironi gibi, metinler arasılık gibi vesaire ama o şu anda 9. sınıfta bizi ilgilendirmiyor. İlgilendirenler bunlar ki bunlar da çok temel. Özellikle tekrar altını çiziyorum. İç çözümleme, iç konuşma ve bilinç akışı tekniği çok önemli. İç konuşma tekniği nedir? Burada kahraman kendi kendine konuşur. Kendi ağzıyla konuşur. Mesela sen Ahmet'sin, gittin, uzandın, kendi kendine düşüncelerini aktarıyorsun kendi ağzında. Bu iç konuşmadır. İç çözümleme nedir? İşte bu konuşmaları kendi ağzında değil de anlatıcı kendi ağzıyla, yani üçüncü ağızla yaparsa bu da iç çözümleme tekniği olur. Bilinç akışı tekniği ise genellikle birinci ağızla yapılır ve duygular hızlı bir şekilde böyle bilinç altında sayıklar gibi aktarılır. Yani normalde iç konuşma ve iç çözümlemede daha uzun cümleler, daha düzgün cümleler vardır ama bilinç akışı bak adı gibi akış şeklinde gider, daldan dala atlarsın vesaire. Şimdi baktığımız zaman odaklanıyorum. Gidiniz.
Bir şey istemiyorum. Gidiniz. Koğuştaki odam bir demir karyola, başında bir küçük demir masa. Yerde kırmızı muşambalar. Çırılçıplak mavi duvarlar. Üstüme bir entari ve bir röpteşambır. Kolları uzun geldiği için kendimi bu röpteşambır içerisinde de yadırgıyorum. Hep gittiler. Yapayalnız, çıt yok. Odaya şimdiye kadar hiç tanımadığım yabancı bir akşam giriyor. Gittikçe artan karanlık bu iki parça eşyayı da benden uzaklaştırıyor. Ve beni daha yalnız bırakıyor. Odadan gündüz ışığıyla beraber bana ait her şey çekiliyor. Evime ait hatıralar, kalabalıklar, sevdiklerimin sesleri, birçok şekiller, hayatımın parçaları. Erenköy, köşk, tren, vapur, fakülte, doktorlar, hasta bakıcılar, hayatın gürültüleri, şehir gündüzün sesleri, her şey uzaklaşıyor diye devam ediyor. Bak dikkat ederseniz burada her şeyi sayıklıyor, konudan konuya atlıyor. Sayıklar gibi kısa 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 cümleler kuruyor. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Bilinç akışı tekniği olacaktır. Buraya net bir şekilde bunu yazabiliriz. Bilinç akışı olmasaydı, tekrar söylüyorum, kendi ağzıyla konuştuğu için bu iç konuşmada olabilirdi. Ama böyle kısa cümlelerin olması, daldan dala her şeyi sayıklar gibi aktarması bakımından bunun bilinç akışı tekniği olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelsin dördüncü soru. Diyor ki yukarıdaki metin tiyatronun hangi türüne örnek gösterebilir? Biliyorsunuz ki tiyatro türlerini biz trajedi, komedi ve dram diye üçe ayırdık. Şimdi trajedide acıklı olaylar işlenir, tarihi konular işlenir, soylular kahraman olarak karşımıza çıkar vesaire. Üç birlik kuralında uyar değil mi? Bunu biliyoruz. Peki komedi nasıl olur? Komedi de bunun tam tersi. Sıradan olaylar işlenir, günlük olaylar anlatılır, komik olaylar daha çok işlenir, kahramanlar sıradan insanlardır. Ortak özellik olarak da üç birlik kuralı karşımıza çıkar. Bununla birlikte bir de dram vardır. Dram her ikisinin birleşimidir. Yani kurallar yok edilmiştir. İster acıklı olaylar işle, ister gülünç olayları. İster sıradan insanları anlat, ister soylu insanları. İster konular günlük hayattan alınsın, ister tarihten alınsın. Her şey yapılabilir. Üç birlik kuralı da ortadan kalkmıştır. Şimdi bakıyoruz, şöyle göz atacağız. Burada hangi tiyatro türü kullanılmıştır? Fatih Sultan Mehmet. Doğuya doğru sefere çıksam Bizans'ı arkamda duyarım. Batıya yönelmeye kalksam yine arkamdadır Bizans. Bu sürekli pusuya son verip gelişme yolunu açmalıyız. Akşemseddin. Ortak derinliklere dalmak gerek. Ele geçmez inci bulmak gerek. Hayatın hakkını tam vermek için hem güvercin hem şahin olmak gerek. Çandarlı Halil Paşa. Bizans'ı almaya kalkışırsak bütün Avrupa birleşir bize karşı. Zaganos Mehmet Paşa. Devletimiz varlığını duyurduğundan beri Avrupa zaten birleşik bize karşı. Akşemseddin Mehmet'e doğru. Baban bir ağaç dikti senden önce, meyvesini devşirmeyecek misin? Çandarlı Halil Paşa. Biz Bizans'ı kuşatırken hünkârım ya güçlü bir Avrupa ordusu gelip arkamızdan vurursa bizi, o zaman bu devlet belini doğrultamaz bir daha şeklinde ilerliyor. Şimdi konusu ne? Konusu tarihi bir olay. Kahramanlar soylu insanlar değil mi? Hepsini tarihten tanıyoruz. Fatih Sultan Mehmet tanımayan yok. Akşemseddin, Çandarlı Halil Paşa, Zaganos Mehmet Paşa.
Bunlar tarihi kahramanlarımız, kişilerimiz. O zaman burada trajedi ön plana çıkmakta. Yani bu tiyatro trajedi türünde yazılmıştır. Sebep olarak bunu aktarabilirsiniz. Yani sebep olarak ne yazacaksınız? Nedene 1. Soylu kişiler. 2. Tarihi bir konu. Hangi konu? İstanbul'un fethi değil mi? Onu da yazalım. İstanbul'un fethi. İşte bu nedenle bu trajedidir, unutmayacaksın. Şimdi gelsin 5. soru. Yukarıdaki şahıs kadrosunu belirleyerek özelliklerini yazınız demiş. Kimler var? Bir kere bakıyoruz, Fatih Sultan Mehmet. Yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Fatih Sultan Mehmet. Başka Akşemseddin var. Başka Çandarlı Halil Paşa var. Başka bakıyorum Zaganos Mehmet Paşa var. Şimdi ben burada kahramanların isimlerini yazdım. Ama soru bizden ne istiyor? Özelliklerini istiyor. Mesela Fatih Sultan Mehmet'e baktığımız zaman şunları yazacaksınız. Akıllı, stratejik davranıyor ve korkusuz, cesaretli. Her şeye rağmen biz Bizans'ı almalıyız diyor. Peki Akşemseddin, o da akıllı, liderini yani padişahını destekliyor ve o da cesaretli. Peki Çandarlı Halil Paşa, o biraz korkak, çekimser davranıyor. Cesaret edemiyor, korkuyor, büyük hayaller kuramayıp küçük hayallerine sığınıyor. Böyle bir yorum yapabiliriz. Yine Zaganos Mehmet Paşa ile ilgili de yine o da liderini destekliyor, korkusuz, akıllı bir adam şeklinde yorum yapabiliriz. Bunları da eklemeniz gerekiyor. Şimdi 6. soruya geldik. Yukarıdaki metinde anlatılanlar hangi dönemde geçmiştir? Bazı metinler işte paragraf sana verilecek ve denilecek ki bu hangi dönemde geçmektedir? Buradan bir dönem çıkarımı yap. Şimdi tarih tam olarak verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Ama anlıyoruz ki biz Fatih Sultan Mehmet döneminde bu olaylar geçiyor. Peki İstanbul'un fethi ne zaman? 1453. Şöyle yazalım. İstanbul'un fethi. O zaman 1453. Ama öncesi anlatılıyor. Yani 1450 ile 53 yılları arasında anlatılıyor. Çünkü birkaç sene öncesinde biliyorsunuz bir hazırlık dönemi söz konusu. İşte böyle bir çıkarım yapabiliriz. Bu tarzda bir soru karşınıza gelebilir. Dikkat diyorum. Trajedi ile komedi arasındaki farkları 4 madde olarak yazınız. Mesela şurası trajedi olsun, değil mi? Şurası da komedi olsun. Trajedi acıklı olayları işler. Komedi komik olayları. Konusu tarihten alır ya da mitolojiden alır. Konusunu günlük yaşamdan alır. Soylu kahramanlar vardır. Sıradan kişiler vardır. Bitti mi? 4 tane diyor. Başka ne yazabiliriz? Anlatım mükemmel olmak zorunda. Argoya, kaba sözlere, öldürme, yaralama gibi sahnelere yer verilmez. Ama komedi öyle değildir. Argo, kaba sözler, kanlı sahneler vardır. Bunlar komedi ile trajedi arasındaki farklı yönlerdir. Ancak bir de ortak yönler vardır. Mesela ikisinden de 3 birlik kuralı olmazsa olmaz. Şöyle not olarak, bonus olarak hatta ekleyelim. 3 birlik kuralı. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Tek bir olay olacak, tek bir zaman dilimine geçecek olaylar ve tek bir mekanda gerçekleşecek. İşte buna 3 birlik kuralı denir, aklından çıkmasın.
Peki başka hocam ortak özellikleri yok mu? Olmaz olur mu? Mesela ikisi de manzumdur. Düz yazı şeklinde değil, şiir şeklinde oluşturulmuştur. Bunu unutma. İkisi de 5 perdeden oluşur ve ikisinde de bir koro söz konusudur. Bu komediyle trajedi arasındaki ortak özelliklerdir. Bunları da belirtelim. Hadi gelsin şimdi bir diğer soru. Diyor ki yukarıdaki metinlerin türünü belirterek ikincisinin ilk örneklerini yazınız. Şimdi bakıyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı İstanbul'da Saint Joseph Lisesi'nde 4 yıl okuduktan sonra Galatasaray Sultanisi'nde öğrenimini tamamladı. Oradayken ömrü boyunca dost olacağı şair ve yazar Ziya Osman Saba ile tanışmıştı. Galatasaray Sultanisi'nden sonra yüksek öğrenimi tamamlamak için Paris'e gittiyse de İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine Türkiye'ye döndü. 6 Eylül 1959'da götürüldü, Viyana'da bir ay kadar yaşayabildi. Tanınmış şiiri 35 yaş için birçok inceleme yazısı yazıldı. Bestelenmiş birçok şiiri günümüzde halen keyifle okunuyor. Birçok önemli güzel şiir var. Cahit Sıtkı Tarancı'nın biliyorsunuz yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider şeklinde o meşhur dizelerin şairi kimmiş? Cahit Sıtkı Tarancı'ymış. Şimdi neyse biz konuya dönelim. Bu hangi metin türüdür? Bak bir şair hakkında bilgi veriliyor değil mi? Onun hayatı anlatılmış. Yani o zaman burada şunu diyeceğiz. Birinci metin nedir? Biyografidir. Çünkü şairin biyografisi yer almaktadır. Hemen biyografi diye yazalım. Peki ikinci metin nedir? Onu da okuyalım. Hemen bakıyorum. Esnaftandır. Ayakkabıcı olduğu için ona Huffi şeklinde seslenmişlerdir. Tahsil ile kazanılmış ilimlerden mahrum ve halk arasında ümmiliği ile meşhur idi. Ama zatında kabiliyet ve tabiatında selakat yani güzel söz söyleme yeteneği olduğu için bütün söz ve ibareleri fasih ve sahiydi. Mürettep divanı ve şiirleriyle hayli şöhreti vardı. Şiir sanatlarından cinasa maildir. Şimdi bak burada yine bir şairin hayatı, edebi özellikleri aktarılmış. Ama dikkat ederseniz divan edebiyatındaki bir şairin ve eski bir dille oluşturulduğu için bu eski bir metin. Biliyorsunuz ki bizim edebiyatımızda evet biyografi var. Tanzimat'tan sonra biyografiler var. Ama ne diyorduk? Divan edebiyatına yani eski edebiyatımıza şairlerin hayatlarının yer aldığı, onların eserlerinin, şiirlerin vesaire edebi özelliklerinin aktarıldığı bir metin türü vardı. Ona ne diyorduk biz? Tezkire diyorduk. Yani ikinci metin ne olacak burada? Tezkire olacaktır. Biliyorsunuz tezkirenin aynı zamanda sormuş ya ilk örnekleri. Şimdi bizim edebiyatımızda yani Türk edebiyatını genel anlamda alırsak. Şimdi Türk edebiyatı derken Türklerin yaşadığı her yeri kastediyorum. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları Azerbaycan, İran, Suriye, Kıbrıs, Kırgızistan, Türkmenistan, Moğolistan vesaire dünyanın her yerinde Türklerin yaşadığı her şey bu kapsama giriyor. İşte Çağatay sahasında unutma Alişir Nevai. Bak çok önemli bir isimdir. Alişir Nevai. Onun Mecalisün Nefais adlı bir eseri vardır. Mecalisün Nefais. İşte bu eser edebiyatımızdaki ilk tezkire örneğidir, unutmayacaksın. Ama bir de şimdi ilkler diyor ya, ilk örnekleri.
Bir de Anadolu sahasında yazılan ilk örneğine bakalım. O da Seybey adında birisinin yazmış olduğu bir eser var. Heşt Beşt. Bu eser de yine aklında kalacak. Seybey'in Heşt Beşt'i Anadolu sahasında yazılmış ilk tezkiredir. Ama genel anlamda bakacak olursak Türk Edebiyatı'na ilk tezkire örneği Alişir Nevai'nin yazmış olduğu Mecalisü Nefais'tir. Çok önemli. Yanına şöyle yıldız attık ve şimdi gelsin 9. soru bakalım. Diyor ki aşağıdaki eserlerin yazarları ve türünü yazınız. Bir bilim adamının romanı. Bak bu Oğuz Atay'dır. Tamam mı? Oğuz Atay yazmıştır bunu. Çok meşhur, çok önemli bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ediyorum çünkü orada eğitime ilgili bir şeyler de bulacaksınız. Üniversiteden hocası olan Mustafa İnan'ı anlatmıştır. Yani Mustafa İnan'ı şöyle bir biyografik olarak biraz da romana yaklaştırarak yazmıştır. Aslında onun hayat hikayesi anlatılır, unutma. O zaman buna ne deriz? Biyografik roman diyebilir miyiz? Evet, çünkü kendi hocasının hayatını burada aktarmıştır. 9. Hariciye Koğuşu. Bu da Peyami Safa'nındır. Hepiniz biliyorsunuz ders kitabında da yer alıyordu. Peyami Safa diye yazdık. Bu da otobiyografik romandır. Neden böyle? Çünkü bu romanında bir çocuğu anlatır ya Peyami Safa. Bacağında bir sıkıntı vardır, ameliyat olmak durumunda kalır. Bacağı her an kesilebilir. Doktorlar sürekli bu bacak kurtarılmaz, kesileceksin, sakat kalacaksın şeklinde ona kötü havadisler verirler. O da onun psikolojisini yaşar. Bu şekilde ilerleyen bir romandır. Unutma, burada bahsedilen çocuk, anlatılan çocuk aslında Peyami Safa'nın kendi çocukluğudur. Her ne kadar bu romanda ayağından sıkıntı yaşayan bir çocuk aktarılsa da aslında Peyami Safa bu hastalığını kolundan yaşamıştır. Unutmayacaksın ve aynı zamanda biz buna psikolojik roman da diyebiliriz. Çünkü bir çocuğun psikolojisi de burada aktarılmıştır. Unutma diyoruz ve şimdi gelelim 10. soruya. Diyor ki mektup çeşitlerini yazınız. Kaç tane mektup çeşitimiz var? 4 tane var. Bunlardan bir tanesi özel mektuptur değil mi? Tamam. İkincisi edebi mektup ve üçüncüsü resmi mektup ve dördüncüsü iş mektupları. Şimdi özel mektuplar işte bireyden bireye gönderilen, bir tanıdığımıza, yakınımıza, ailemize vesaire içtenlikle yazılan her türlü özel bilgilerin yer aldığı bir mektup çeşididir. Edebi mektup bir sanatçının başka bir sanatçıya gönderdiği ya da bir dergiye, bir gazeteye edebi düşüncelerini ya da sanat görüşlerini aktarmak adına göndermiş olduğu mektuplardır. Resmi mektuplar resmi kurumlar arasında ya da bir birey, mesela bir dilekçe veriyorsun okula, o da resmi mektup kategorisindedir. Unutma, işte bunun gibi mektuplara biz resmi mektuplar diyoruz. İş mektupları da her türlü ticari mektuplardır. İşte bir şirkete, bir kuruma ya da bir kurum, bir şirket iş anlamında başkasına, bir bireye de yazabilir. Bunlara da iş mektubu denir. Şimdi gelelim sıradaki soruya. Diyor ki özel mektup ile edebi mektupları konu, dil, hedef kitle açısından karşılaştırınız. Şimdi bir kere konu özel mektupta her şey olabilir mi? Olabilir. Hatta şöyle diyelim. Şurası özel mektup olsun. Şurası da edebi mektup olsun. Şöyle ayıralım. Özel mektubun konusu her şey olabilir değil mi? İnsanı ilgilendiren her şey. İnsanın olduğu her şey. Yani insan her konu hakkında konuşabilir. Bu da bir mektubun konusu olabilir. Özel mektubun. Ama edebi mektuplar hayır. Konu olarak sanatsal bir şey olmalı değil mi?
Sanatsal mektup, yani sanatsal bir içeriğin olması gerekiyor. O zaman sanatsal konular diyebiliriz. Bir şiir, bir roman ya da bir resim, bir mimari vesaire her şey edebi mektubun içerisine girer. Sanat olsun yeter ki. Dil açısından bakacak olursak. Şimdi burada dil basittir, değil mi? Sadedir, samimidir. Düşünsene, dostuna gönderiyorsun, annene gönderiyorsun, abine, ablana gönderiyorsun, kardeşine ya sevdiğine gönderiyorsun. Son derece açık, anlaşılır, samimi, içten bir üslup vardır, dil vardır. Ama burada nasıl olur? Burada edebi bir üslup olur, değil mi? Sonuçta sen edebi bir yazı yazıyorsun. İşte bir şiirle ilgili görüşünü ya da bir şiir yazıyorsun, romanı inceliyorsun vesaire. Edebi bir dilin, üslubun olması gerekiyor. Hedef kitle olarak bakacak olursak da kişiler vardır. Yani sadece gönderilen kişi, mektubu gönderdiğin kişi hedef kitle olarak değerlendirilir. Ancak burada hedef kitle kimdir? Hatta şöyle çizelim. Herkes olabilir. Sanatla ilgilenen herkes, toplum, okuyucu, değil mi? Onu da ekleyelim. Bu mektupların hedef kitlesi olur. Unutma, bu şekilde güzel bir soruyu da geride bıraktık. Şimdi gelsin sıradaki soru, diyor ki aşağıdaki eserlerin yazarlarını ve türünü yazınız. Ziya'ya mektuplar kimindir? Cahit Sıtkı Tarancı. Türü nedir? Mektuptur. Bak bunun hikayesi şöyle olur. Kendileri işte okul hayatında tanışmışlardır. Ortaokulda, lisede vesaire. Daha sonra samimi ilişkiler geliştirirler. Birbirlerine yakın bir dost olurlar. İkisi de biliyorsunuz sanatçıdır. Edebiyat hayatımızda önemli yeri olan isimlerdir. Daha sonra Yusuf Ziya Ortaç 5 hecelerden bir tanesidir, unutma. Ve Cahit Sıtkı Tarancı arasındaki bu mektuplar kitap haline getirilmiş ve basılmıştır. İşte bunun hikayesi budur. Dolayısıyla mektupların toplandığı kitap türü olarak değerlendirilir. Peki Handan kimindir? Bir kere bu romandır. Tamam mı? Şuraya Halide Edip Adıvar yazalım. Peki roman olduğu için mi burada yer aldı? Hayır, unutma, mektuplardan oluşan romandır. Yani Handan romanını Halide Edip Adıvar yazarken sanki mektuplar geliyormuş, onları bir araya getirmiş gibi kurgulamıştır kitabını, unutma. Bu roman mektuplardan oluşan bir romandır. Tabii ki gerçeklikle alakası yok. O şekilde kurgulanmış. Mesela az önce bir bilim adamının romanı adlı eserden bahsettim ya. O eser Oğuz Atay tarafından yazılmış ve biyografi türünden yararlanılarak oluşturmuş bir eserdir. İşte burada da aynı mantıkla Halide Edip Adıvar. Bu romanı yazarken mektup türünden yararlanmıştır. Romanını mektuplar üzerinden kurgulamıştır. Unutma, yani mektup evet bir ayrı türdür ama aynı zamanda başka türlere kaynaklık etmesi adına da önemlidir. Yine Hac yolunda. Bak bir gezi yazısıdır ama bu eseri unutma Cenab Şahabettin. Mektuplar şeklinde oluşturmuştur. Yani gittiği gördüğü yerleri mektup yazar gibi bir araya getirmiş, oluşturmuştur. Bu eseri Hac yolunda unutmayacaksın. Şikayetname kimindir? Bu da bir mektuptur. Unutma, Fuzuli'nindir. Fuzuli'nin çok meşhur bir eseridir ve edebiyatımızdaki en meşhur mektuptur. Bunun hikayesi şöyle olur.
Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fetheder. O dönemde Fuzuli orada yaşar. Maddi durumu da oldukça kötüdür. Gider Kanuni Sultan Süleyman'a övgüler dizer, kasideler yazar. Bu durumdan çok hoşlanır Kanuni Sultan Süleyman ve Fuzuli'ye bir maaş bağlatır. Bu maaş birkaç ay ödenir. Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'a döndükten sonra bu maaş ödenmez olur. O dönemde gider bürokratlarla konuşur, valiyle konuşur vesaire vesaire. Fuzuli bir türlü ikna edemez, bu maaşı alamaz ve son çare olarak padişaha mektup yazmakta bulur ve şikayetini dile getirir. O yüzden zaten şikayetnamedir ve şöyle başlar. Selam verdim, rüşvet değildir diye almadılar. Çok önemli, bilmekte fayda var diyorum. Ve şimdi geldik dil bilgisi kısmına. Diyor ki yukarıda altı çizili olan fiillerin yapısını belirtiniz. Şimdi bakıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi kaybolmayı. Bak kayıp artı olmak. Yani yardımcı eylemle oluşturulmuş nedir bu? Birleşik fiildir. Ama çeşitli olarak biliyorsunuz birleşik fiiller 3 şekilde yapılır. Unutma, çok önemli. Bundan sonraki süreçte TYT Türkçe çalışırken de, yani üniversite sınavına çalışırken de yine karşına çıkacak. 3'e ayrılır dedim ya. Birincisi isim artı yardımcı eylemle oluşturulmuş. Aynen burada olduğu gibi kayıp olmak şeklinde oluşturulan bileşik fiildir. Bir diğeri iki fiilin yan yana gelerek mesela başarabilmek, başarmak ve bilmek fiillerinin bir araya gelmesi oluşan kurallı bileşik fiildir. Bir diğeri deyimlerde mesela göze girmek, gözden düşmek, ağzı kulaklarına varmak anlamca kalıplaşmış bileşik fiillerdir. Sonuç itibariyle baktığımız zaman burada yardımcı eylemle oluşturmuş bir bileşik eylem söz konusu. Şimdi gelelim restoran işletti örneğine. Bak işletmek, iş isimdir, lemek nedir? Fiildir. T de burada fiilden fiil yapan ektir. Yani işletti burada nedir? Türemiş eylemdir, unutmayacaksın. Tamam, bunu da bulduk. Var mı başka? Var. Düşmüştü. Bak bunun kökü düşmektir değil mi? Düşmüştü. Müşkiptir. Tü ise geçmiş zaman hikayesi olan ek fiildir. İkisi de çekim ekidir. Yani düşmüştü burada basit fiildir. Unutma. Şimdi gelelim kurabildiğime. Bak burada az önce bahsettiğim kurallı bileşik fiil vardır. Yani bu kurallı birleşik fiildir. Nasıl anlıyoruz? Kurmak fiiline abil gelmiştir. Buna bileşik fiil denir. Unutma, kurallı bileşik fiil. Şöyle bakıyorum, bir de yaşayamam var. Hocam yaşayamam. Yaş olmuş yaşamak. O zaman bu da türemiş fiildir diyorsan kaybettin. Neden? Bak bu yaşamam olsaydı dediğin doğru olurdu ama bu yaşayamam. Bunun olumsuzu ne olabilir? Yaşayabilirim. Yani yaşayabilirimin olumsuzu yaşayamamdır. Dolayısıyla bunun olumsuzuna bakalım. Tekrar söylüyorum. Yaşayabilirim. O zaman burada yaşamak fiiline ne gelmiş? Ebil gelmiş, abil gelmiş. O zaman bu da birleşik eylemdir. Unutmuyorsun. Ya hocam yazınız kötü, iyice karıştı her şey diyorsan Aslında başta söylemem gereken bilgiyi şimdi vereyim. Ben bu soruların olduğu PDF'i bu videonun açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oradan indirebilir, paylaşabilir arkadaşlarınla ve derslerine çalışabilirsin. Sınava bu şekilde de hazırlık yapabilirsin. Bunu da belirtmiş olalım. Ve şimdi geldik son soruya. Diyor ki aşağıdaki zarfları bularak çeşitleriyle yazınız. Hemen bakalım ilk örneğe. Her yaz Ege adalarında herkesten habersiz tatilini yapardı. Şimdi yapardı yüklem. Tatilini yapardı. Peki ne zaman yapardı? Her yaz. Bu nedir? Bu zaman zarfıdır. Tamam, bunu bulduk. Peki nasıl yapardı? Herkesten habersiz yapardı. O zaman bu da ne olacaktır? Durum zarfı olacaktır. Şimdi ikinci cümleye inelim. Otogara en yakın benzinlik burasıydı. Burasıydı yüklem. Peki ne zaman burasıydı? Nasıl burasıydı? Cevap alamıyoruz. Neden? Çünkü yanlış yere baktık. Burada farklı bir durum var. Dikkat et. Benzinlik nasıl benzinlik? Otogara en yakın. Yani yakın benzinlik. Burada sıfat tamlaması mı? Evet, sıfat tamlaması. Yani yakın burada nedir? Sıfattır. Şimdi biliyorsunuz zarflar aynı zamanda bir sıfata da gelebilir. Dikkat et. Yakın benzinlik. Peki ne kadar yakın? En yakın. Yani buradaki en de aslında miktar zarfı, hatta unutmayacaksın, üstünlük zarfıdır. Ve ipucu eni gördün mü her türlü zarf diyebilirsin. Çünkü en üstünlük zarfıdır, unutmayacaksın. Bunu da bulmuş olduk. Ve şimdi gelelim son cümleye. Planlı çalışmanın nasıl yapılacağını bilmiyor musun hala? Şimdi yüklem nedir? Bilmiyor musun? Peki ne zaman bilmiyorsun? Hala bilmiyorsun. Zarf mıdır? Evet, zaman zarfıdır. Bitti mi? Hayır. Bir de nasıl var? Bak nasıl unutma, cümle içerisinde ne olur ki bak nasıl yapılacağını bir fiilimsi gösteriyor ama soru yoluyla gösteriyor. O zaman ne olacaktır? Soru zarfı olacaktır diyorum ve böylelikle bu soruları tamamlamış olduk. Birbirinden güzel sorular vardı. Toplamda 12, hatta A'lı B'li vardı. Toplamda 15 tane soruyla bu sınav videosunu bitiriyoruz. Çıkma ihtimali olan her soru tipini bu videoda sana gösterdim. Videonun başında belirtmiştim. Tekrar belirtmekte fayda var. Bunu yaparken de Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryolarına göz attım. Ve aynı zamanda birçok ilin senaryolarına bakıp en önemli kazanımları, en önemli soru tiplerini burada seninle paylaştım. O yüzden gönül rahatlığıyla seyredebilirsin ki zaten sona geldik, seyrettim bile. İnan ki en doğru yerde en doğru sınav videosunu seyrettin. Bundan sonra sınava bomba gibi girebilirsin. Aynı zamanda unutma, sınavda sorumlu olduğun tüm ünite videoları benim kanalımda mevcut. Onları da yine izleyebilir. Bu şekilde sınavdan yüzü almayı garantileyebilirsin. O zaman artık bu videoyu bitirelim ki artık yılın da sonuna geldik. Bir yıl boyunca seninle çok güzel çalışmalar yaptık. Her dersi, her konuyu birlikte çalıştık. Umarım bu sene senin için oldukça güzel geçmiştir. Zaten bu sınavla da Noktayı çok güzel bir şekilde koymuş olacaksın. Ama Deniz Hoca'nı tabii ki unutmuyorsun. Çünkü 10. sınıfta da çalışmaya devam edeceğiz. 11'de de 12'de de üniversite sınavında da birlikte olacağız. Hep senin yanında olacağım. Her zaman işini basitleştirmek için ben buradayım. Ne zaman zora düşersen, bir konuyu anlamazsan Deniz Hoca'nın yanında olduğunu asla unutma. Ve videonun açıklama kısmındaki WhatsApp ve Telegram kanallarına katıl. 9. sınıfa gel diyorum ama sen yavaş yavaş bence 10. sınıf kanalına da katıl. Çünkü gelecek sene yine bu sınavdan alacak çok yüzümüz var diyorum. Hadi kendine iyi bak. Başarılar diliyorum. O sınav kağıdını parçala ve güzel sonuçlarını benimle paylaşmayı unutma. Hoşça kal.